Sevgili seyirciler, başkent Bakü yedinci Uluslararası Kitap Fuarı'na ev sahipliği yapıyor. beş gün sürecek fuarda Türkiye'den yirmi iki yayın evi ve dört bine yakın eser yer alıyor. Şimdi bir kez daha Bakü'ye, Expo'ya gidelim. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos bizi orada bekliyor. Yanında değerli bir de konuğu var. Ayrıntıları onlardan alalım.
Yedincisi düzenlenen Bakü Uluslararası Kitap Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Fuara ilgi oldukça yoğun olduğunu söylememiz gerekiyor ve Türkiye'de fuarda gerek Yunus Emre Enstitüsü'nün yayınlarıyla, yazarlarıyla yirmi iki yayın evi ve dört bine yakın seçkin eserle temsil edildiğini söyleyebiliriz. Şu anda yanımızda Yunus Emre Enstitüsü Bakü Müdürü Sayın Selçuk Karıkılıç hocamız var. Hocam merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Yunus Emre'nin standına oldukça il-, yoğun bir ilgi var. Bunu görebiliyoruz. E, hangi faaliyetlerle fuardayız efendim?
Bu yedinci e, Uluslararası Bakü Kitap Fuarı'nda e, dört yazarımızı davet ederek onları Bakü'de tanıtmak istedik. Sinan Canan, Sinan Yağmur, Birsen Ekin ve Sayın Büyükelçimizin kitaplarını imza günleri ve öğleden sonra da söyleşi programlarımız var. Aynı zamanda da bu yazarlarımızı farklı üniversitelere götürerek öğrencilerle bir araya getirmek istedik. Bununla birlikte e, bu e, dört yazarımızı Bakü'de edebiyat ve yayıncılık dünyasıyla bir araya getirerek onların tanınırlığını artırmak, aynı zamanda da kitap telif anlaşmalarını yapmalarını arzu etmiştik. Şu anda da gördüğünüz gibi ciddi bir okur kitlesiyle karşı karşıyayız. Yazarları ve okurları bir araya getirmeyi denemiş olduk. Aynı zamanda da kendi enstitümüzün dil ve sanat programları hakkında çeşitli malumatlar, bilgiler veriyoruz.
Çok teşekkür ederim Selçuk Hocam değerli bilgileriniz için. Evet, Yunus Emre Enstitüsü'nün eserleri de yayınlanıyor dedi Selçuk Hocam. Aynı zamanda dört yazarın da yine söyleşileri olacak, kitapları tanıtılacak. on üç ülkeden yüz altmış beşin üzerinde yayın evinin burada yer aldığını ifade edelim. beş gün sürecek Uluslararası Bakü Kitap Fuarı tüm hızıyla devam ediyor diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.